Bir haftalık aradan sonra yeniden BetMarketBet takipçilerine merhaba. Bugün elimize BETOVİS denilen dolandırıcı firmayı alıyoruz. BETOVİS ilk açıldığında insanlara slottan en fazla X5 kazanç sağlayabilirsiniz diyerek çöken bir dolandırıcı sitedir. O zamanlar yaptığı kasayla bugünlere gelen Betovis'i gelin hep beraber inceleyelim.
Çok sayın seyirciler, bu yayını seyrettiğiniz zaman ilim ve fen karşısında hayretten şaşkın kalacaksınız ve küçük dilinizi yutacaksınız.
Bir üyemiz Betovis'e perşembe akşamı 4500 TL para yatırıp tam 400.000 TL kazanç sağlamış olmaktadır. Bu üye BETOVİS sitesinde VIP kategorisinde olup insanları koparırken, dolandırırken kaybettiklerinde hiçbir sıkıntı olmadığı için 400.000 TL para kazandığı zaman üyenin birden bütün kazancına çökülmektedir. Üyeye bin bir rezillik yaşatarak biz size yanlış bir işlem yapmışız deyip bakiyesini geri ekleyip ondan sonra ödeyemeyip yine silen bir rezille karşı karşıyayız. Bu sebepten böyle merdiven altı, kasasında 200.000 TL para olmayan ne idüğü belirsiz insanların kurduğu sistemlerde lütfen oyun oynamayınız.
Arif Efendi, 50.000 lirayı Rıza abiye vermeyecek misin? Anlaşıldı. Arif Efendi'nin tıpası yemedi. <laughs>
BETOVİS pişmanlıktır. BETOVİS şerefsizdir. BETOVİS dolandırıcıdır.